Evet kardeşlerim, bir gün Süleyman Aleyhisselam bir karıncaya bir yıllık yiyeceğinin miktarını sorar. Karınca da şöyle cevap verir. Bir buğday tanesi yerim der. Cevabın doğru olup olmadığını kontrol etmek isteyen Süleyman Aleyhisselam karıncayı bir şişeye koyar. Yanına da bir buğday tanesi koyarak şişeyi kapatır. Ondan sonra bir yıl bekler. Müddeti dolduğunda şişeyi açtığında bir de bakar ki karınca buğday tanesinin yarısını yemiş, yarısını da bırakmıştır. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam karıncaya buğday tanesini tamamen neden yemediğini sorar. Karınca da şöyle cevap verir. Daha önce benim yiyeceğimi Allahü Teala verirdi. Ben de ona güvenerek bir buğday tanesini tam olarak yerdim. Çünkü o beni asla unutmaz ve ihmal etmezdi. Fakat bu işi sen üzerine alınca doğrusu nihayet bu aciz bir insandır diye sana pek güvenemedim. Belki beni unutup yiyeceğimi ihmal edebilirsin. O yüzden de bir yıllık yiyeceğimin yarısını yiyerek diğer yarısını da ertesi yıla bıraktım diye cevap verdi. Evet kardeşlerim, buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamından haberdar olmak için kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. Selametle kalın.